Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir GTA 5 parkur videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gene iki tane parkurcumuz var. Bir tane DNF'imiz olacak. Gene o DNF'cik videosunu çekecek s2g oyunda. Ekip gene arkada toplandı. Bu sefer Kaja falan da var, katıldı o aramıza. Korkuyla katıldı bu arada, çocuğu zar zor ikna ettik. Gel, no pain var, DNF olman dedik, her şey dedik. Sasuke çıldırdı arkada. Sasuke kaç gündür GTA'ya girmez. O bu arada LoL'e sardı, FIFA'ya sardı falan bir şeyler oldu. Biz de bu arada FIFA'ya falan sardık bu aralar. Yavaştan ben artık Discord'a geçeyim. Onlara bir sesleneyim.
Başlamaya.
Alo. Geldim, alo, go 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 go. Arada bu arada bir şey, böyle bir FIFA videocu da atalım mı? Deneyelim mi bir Sasuke ile vs falan. Emir'e mesela böyle kafasına vurayım bir daha.
Haklısın haklısın. Yarım saattir bekliyoruz giriş yapmasını.
Ya Emir o kadroyla beni dövemediyse sen beni dövemedin hiçbir şekilde. Boş ver, bırak.
Hayır, sanarsın kalecisi falan böyle şey. Pro League Soccer'daki
Burak abi sakin ol.
Oğlum durun durun, bir dur. Bir dur. Bak gene arkadan 10 kişi bana vurun. Gitmiş aynen öyle. Girin birbirinize. Dur, Kajan'ın üstüne oynamadım mı ben şimdi?
Ben ne alaka abi?
Öyle içimden geldi.
Allah Allah.
Ananı satayım Sasuke hızlı.
Allah ben de düştüm.
Lan yetişemedik.
Aa, dur
hızlı geleceğiz, hızlı geleceğiz.
Allah Allah, öyle mi?
Hızlı hızlı.
Ya kim o, kim o, kim o, kim o? Sasuke. Sasuke.
Ne?
Abi niye yamultuyorsunuz beni ya?
Ama abi sakin ol abi.
Ne yapmış o?
Arkadaşlar tamam, sakin olursanız bence geçeriz, ben öyle düşünüyorum.
Oğlum böyle olmazmış ki.
Aa, geçilmiyor lan. Ananı avradını nane.
Geriye gelemeyeceğiz.
Doğru abi. Mami abi.
Bak mavi salağına bak.
Kim o? Kim o geri lan?
Kim o? Nerede o?
Bir saniye ciddileşiyoruz arkadaşlar.
Burak abi çekiniz Allah'ım.
Hız verdi mi lan bana?
Ya Rabbim ya.
Ya mavi sen eşek misin? Niye öyle geliyor?
Bir dakika dur, sakin. Sasuke sakin. Dön Sasuke dön. Dön
Hadi. Aha. Aha. Sonuncudayım. Anadolu'nun sonuncudayım.
Doğru.
Olmuyor baba, olmuyor, yok.
Abi
sonuncudayım. Sonuncudayım. Dur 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 dur.
Yok orada.
Hayır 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 hayır.
Open geri yapmayacağım. Bunu artık çözmelisin bence.
Hayır, sola atlayacak.
Ya oluyor da dümdüz gitsen Arkadakiler çarpacak sana aptal herif.
Fake yedim, fake yedim.
Yani abi orada durun tamam.
Ya gerinin için yapan orada abim.
İmkanı yok, hiç durmayacağız abi, sıfır.
Abi
yo duracağız.
11 dakika.
Bu arada bir yarım saat olur.
Aha sonuncudayım, sonuncudayım, sonuncudayım.
Burada dur, burada dur, burada dur. Sıkıntı yok burada. Ama
kim o salak çarpan? Kim o salak?
Orada
Buff'ın eşeği kim olacak?
Eşek.
Ne yapayım, uçarken oradaydınız yani.
Abi dursana, niye yani? Niye?
Havada nasıl durayım?
Düşme, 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 düşme.
Ananı.
Toparla, toparla aracı, toparla, toparla.
No pain üstüne düştüm.
Geçtin mi abi?
Ananı avradını. Hayır dur.
Dur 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 dur.
Orada speed var, ne yapmamız lazım?
Geçtim. Oh be, geçtim.
Nasıl geçtin?
Aa dediğim gibi hiç durmadan, hiç durmadan, evet hiç durmadan.
Geri gel dedi, geri gel dedi. En sona geri geri mi gideceğiz?
Hayır ben düz geçtim ama şey dikkat edin. Ben şey yapmadım yani. Speed'den düz geçtim ben. Duvara çarpıp durur zaten.
Ya Kaja ne yapıyorsun Kaja?
Ben oraya gittiğimde soracağım.
Aa son platforma adınızda bekleyin. Geri geri gelin. Daha mantıklı evet.
Abi çok set oldum ya.
Lan düzgün wall ride bir şey yapamadım.
Hele hey kimsin sen? Hele hey kick.
Hele Kaja lan.
Ananı satayım geldim galiba. Burada
ne yaparım ya?
Abi şu hızlandırmalı yerim
Ters gel, ters gel, ters gel. Tam orada en geriden atla.
Bak yetişmiyor.
Aa. Oyun seni, aptal oyun
Abi korkuyorum ama.
Abi geç, En geriden atlayınca şey oluyor.
tamam. Oo tamam geçtim galiba.
Atlama.
Elim titriyor.
Speed'e ters geç, speed'e ters geç, speed'e ters geç.
Mavi dur, mavi dur.
Durdum oğlum.
Durun Bak.
Kim o salak?
Oğlum bu wall ride ne?
Buraya ben imkanı yok geçemem.
Allah'ım şurayı bir geçeyim.
Başka bir şey istemiyorum ya.
Ben de ya.
Doğru, doğru içinden geçeyim doğru.
Geçeyim ya.
Doğru abi batırıyor, beni de batırdı ya.
Hayır 4 kişi de 3 4 kişi de bu kadar zorlanırsak şu an hepsi geldiğinde bak yiyecek.
Hayır yani ben geçmişim de güzel. Niye geliyor ki?
Oradan burada abi.
Geçmişim güzel güzel.
Yavaşlayamak ki yavaşlamadan.
Bu arada hızlı gitmeye gerek yok ha o kadar.
Var.
Hayır abi yok.
Abi ben niye güzel geçmişim.
Oğlum nasıl yok?
Aralardan giderken gaz kesmen lazım abi yavaş yavaş.
Tamam kes bakalım bir sonraki o çıkıntıda ne bok yiyeceksin.
Abi adamlar orada niye takıldı sanıyor?
Oğlum bu ne ya?
Geçtim bu arada Burak abi tek attım.
Ne?
Ya vallahi çıldıracağım ya. Sakin olun be oğlum.
Ya Mavi.
Pardon abi.
Ah.
Ya ikinci checkpoint'te 20 dakika uğraşmamız çok normal mi?
Abi niye çıkıntı var ortada ya?
Hepsinden uçsana lan.
Abi ben Buradan nasıl kurtarırım? Kurtaramam. Ananı satayım.
Burak abi ne yaptın? Aha Burak abi.
Aha!
Geçti vallahi Burak abi.
Beni de al abi, beni de al abi.
Oğlum dönemeyeceğim ki buradan.
Durdun oğlum, durmadan git.
Abi gidiyor aşağı.
Aptal Kaja. Ne duruyor?
Ben buradan gitmek istemiyorum aşağı.
Aha!
Bu ne oğlum, araba kayıyor.
Aha kurtardım. Vallahi kurtardım.
Toparlan, toparlan, toparlan.
Ananı satayım.
Hay ananın ne
Bu ne? Bu ne? Ben beklerim ki burada biri gelip bana çarpana kadar.
Burak abi.
Baksana işte buradan buraya
Tek bir dokun bana, çok az bir dokun. <laughs> Hayır yalvar. Yalvarırım. <laughs> Çok az. Çok az, sen geri gidebilin ki zaten arkasına.
Aa oturdum. Hayır.
Aha.
Hayır.
Hayır. Tamam ay.
Burak abi. <laughs> Aa mavi gel. Aa Sasuke gelmiş.
Ben geldim.
Lan sen nasıl geldin?
Sasuke'deki şansa bak ya.
Ne bileyim yaptım geldim.
Beklesene Sasuke'yi.
Şans mı aptal herif, yetenek bu.
Dur dur Sasuke sakın düşürme.
Geçtim. Geçtim.
Sasuke,
Geçtim.
Yemin et.
Sasuke gidiyorum.
Evet.
Sasuke.
Ne yapayım?
<laughs> Sasuke gidiyorum. Elimden tut.
Bir dakika, burada nereye gidiyoruz?
Gidemem orada.
Yapamam.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gidemem.
Bu ne? Bu ne?
Hayır ya.
Bu ne?
Sasuke nasıl tekledi burayı?
Bilmem.
Şans şans.
Oğlum şey var ya.
Şans kayıt var izle.
Spiral.
Bu kolaydı, ben bunu aldım ki.
Tamam ileriye git.
Nasıl kolaydı?
Vallahi kolay.
Engelli spiral var ileride.
Yalana bak.
Yemin ederim abarttığınız kadar değil bu arada. Zor, zor değil yani.
Nasıl değil oğlum ya?
2-3 denemede yaptım. Abartıyorsun. Zor da abartıyorsunuz ama.
Tamam Sasuke pardon ya.
Aa, nereye gitmek lazım?
Nereye gidiyor ki Sasuke orada?
Ananı satayım.
<laughs>
İndin mi?
Şey, şu an şeydeyim.
Evet, niye böyle?
Valorant.
Neredesin? Gel gel.
Siz de mi
Önümüze
Valorant
buradasınız Burak abi?
geliyor.
değil. Şeyin içindeyim.
Yo.
Tamam anladım ben. Gel gel.
Oraya
Geçti mi bakayım?
Gel bakayım geçebilir.
tek atarsam ne yapacağım?
Oğlum tek imkansız atamazsın sen buraya.
Sasuke'ye ne dedi lan?
Atarsam ne yapacağım?
Atamazsın oğlum. Silindir bak cidden şu anki oynadığımız silindir yani konuşamadım ki.
Ah bir de bir konu.
Tamam,
Sinirlendim ya.
Ah, durdu.
başka ne oldu?
<laughs> Oğlum bak cidden çok sinirlendim. Niye geçilmiyor buraya?
Ben
Aa geçtim lan biri.
Ya biri geç. Biri de önemli değil zaten. Sen 3'e bak 3'e. 3 müydü 4 müydü? 3'tü galiba.
Oh lan geçtim spirali.
ya ananı One Drive'ını.
Ah sonunda.
Neyini?
Uğur abi söyleyecek birazdan bu arada.
Speed'den nasıl geçiyoruz? Speed'den uçuyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Geri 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 geri.
Geri geri mi? Okey.
Hı hı.
Bu niye ters başlattı harbi?
Ben de anlamıyorum. Ters başlatıyor. O da sinirim bozuyor.
Kaçıncı checkpoint'tesiniz ayıptır sorması?
Burak abi bankanın üstünden uçacağım bu arada.
Burak abi.
1.
<laughs> Bir-
<laughs> Hala sen
0
Kaçta?
harbiden birde mi?
0 hatta ya.
Biz 8'deyiz bu arada.
Biz de 4'te takılıyoruz, ne yapalım?
Daha yarısını
Oh.
Hayır nasıl biliyor musun abi? Bank yani orada hiç durmayacaksın abi. Diğer tarafa ters atlayacağım, anladın mı olayı?
orada.
Anladım da.
Yani bankın üstüne atlamaya falan uğraşma.
Bu biz yeri sıkıntı.
Sen banka boş ver abi. Burası çok tilt ediyor.
48 dakika ne ya?
48
Rafa sen
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
dakika
neredesin?
Warride'da. Mal gibi ilkini geçiyorum, ikiyi geçiyorum, üçüncüde kayıyor araba.
İki daha bu.
Hey, hey.
<laughs>
<laughs>
var var, bir tık var.
Lan.
Aptal herif. <laughs> Değil mi lafı ya?
<laughs>
Var var.
Bir tık var, bir tık var. <laughs>
Ne yapıyorsun mesela burada? Ne yapıyorsun?
Oğlum üstünden atlamaz ki.
Bak sana bir işte öyle yapın, yavaş gitmiyor oraya. Hızlı gideceksin. Arka tarafa oturtacaksın arabayı. Anladın mı? Arka diğer tarafa. Nasıl anlatayım şimdi?
Kime diyor?
Ekran paylaşmasa anlatamam sana.
Ah! Nerede düştüm?
Bir dakika al.
Wallride'ın taktiğini verdi. Hele ya.
Doğru. Bak.
Wallride'ın taktiği yok ki.
Şans tamam.
Abi ben heyecan
Aha.
Hayır lan yani Wallride geç Wallride ya Wallride gerisine göre basit bu arada.
yaptım. Heyecan heyecan.
Bak KJ'ye bak. Aa,
Sen buraya gel abi bak buraya geçebileceğim bakalım.
ben buraya geçemeyecek. Evet.
Ben onu merak ediyorum.
Evet.
Aa ben geçtim.
Bilmiyorum evet.
Vallahi silindiri geçtim. Aa.
Bakın.
Hı.
Hayır
Sizin ailede Suriyeli kim?
Şimdi ne yapacağız?
yaptıydım.
Ya gel mavi aşağı gidelim de bari No Pain'le uğraşacak.
Yaptıydım.
Zaten geçemiyoruz lan.
Dur canım dur, ne alaka dur ya.
Ne yapayım?
Adam ruh hastası ama.
Söyle şimdi.
<laughs> Point'te takıldı garibim.
<laughs>
Bak gene düşüyor.
Zaten geçemedim.
Bas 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 bas.
Oraya geçtikten sonra ne yapacağız?
Bas. Nasıl soktum?
Aa, abi bir tane daha silindir var. Bu ne lan, iki tane silindir var.
Burayı yine küçük yaparsın.
Maviciğim. Ab-
Var mı bir isteğiniz, var mı? Herkesin bir isteği?
Adam çıkacak arasını satayım.
Ve şey bu arada ben
Waffen hayatını...
Jüpiter'e gideceğim de gelmek istemiyorum.
Aa en sağdan hızlı okey.
<laughs> Nereye?
En
Nereye?
Neye?
sağdan hızlı ama o kadar değil. Okey.
Waffen.
Jüpiter mi?
Waffen biz.
Jüpiter.
Bak ağır söverim ha.
Jüpiter salak o Jüpiter.
Ağır. Kadını nasıl seversin?
Ağır sövermiş.
Nasıl?
Gam.
Şşt, alo.
<laughs>
Alın abi ya. Abi neyin boşuna yapıyor böyle salak saçma triggerlıyor ya.
Of. Niye map çok kötü ya.
Tutun tutun tutun. Okey. Buradan geri geri mi düşüyorum buraya Tekza?
Bana deseler mavi bir hafta görmeyeceksin.
Bakayım abi bir saniye.
Yok bence ne diyorsun?
Ya da parkuru geç. Hangisini seçerim sizce?
Bak birazcık öne git, birazcık düşme ama. Bak orada delik var. Gördün mü deliği? O deliğe gireceksin abi.
Karşıdaki mi? Evet.
O deliğe gireceksin de düz girmen lazım. Evet
Oo,
Uçarak mı direkt?
evet.
of.
Evet abi de düz girmen lazım. Bir tık. Kaydırırsan gidersin yani aşağı.
Tam bir saattir ikinci checkpoint'teyim.
Bir dakika tam ortası bu yani.
Çok güzel parkur.
Tam buradan.
Hı hı.
Yapanın yap. Evet.
O deliğe gireceksin abi.
Bence bu checkpoint burada başı yok.
Bir dakika tam düz olmadı ki bu.
Ne diyorsun?
Hadi hadi gene otururuz. Gene otururuz.
<laughs>
Of of. Vallahi çok zor ya.
Bırak abi gel.
Hayır. Oğlum nasıl gireceğim öyle?
Ya bazı yerler checkpoint olsa gene denenir, geçinir de checkpoint yok. Uzaktan başlıyoruz oraya gidene kadar.
Başka ne
Bu map'i kim kurduysa akli sorunları var.
Mavi kurmuş. Mavi.
Bu arada Emir şu an ekrandaki en kolay yeri herhalde parkurun.
En kolay bak, en kolay.
Ve bu bank yeri herhalde en kolay yeri parkurun şu an.
Evet öyle.
Yok, birincisi hariç, birincisi hariç.
Vallahi
Birincisi hariç mi?
Birincisi kolaydı.
Birincisi de kolaydı. Kolay değildi.
Bunu yapan zaten ayrı bir iş yani, uğraşmış kimse geçemesin diye ama bunu kurdurtan zaten zihinsel problemleri var.
Sen şeyi görmedin. Spiral, bak arkada bir tane spiral var, onu görmedin.
Spiralin de anasını bacısını.
Bak bunlar daha wall ride'da, daha spiralleri var bunların.
Bu kadar
Abi,
Mavi hangisinde mavi? Mavi hangisinde?
No pain İlkte.
Ne oluyor lan? Mavi hangisinde mavi?
Mavi uçmaya çalışıyorsun değil mi?
Mavi sen hangisindesin?
Sasuke.
Ha.
Yemin ederim.
Hızlı git. Bir tık hızlı.
Yemin ederim.
Muhtemelen şey ya. Sonuncu falan böyle. Birinciden
Otobüsün üstüne geldim.
Öyle zaten. <laughs> Neyi bir saat
Otobüsün üstüne geldim.
Aa toparladın abi.
Oğlum bu arada abartı kolay orası ha, haberin olsun.
Eksa oyundan düştün.
Harbi mi? Ya bırak Abi öyle bir şey yok.
DNF vardı.
Ben birinci
Düştün.
Umurumda olmaz. Umurumda olmaz.
Umurumuzda olmaz, haberin olsun.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Tamam sen ekrana gel, boş ver, ekrana gel bak.
Zaten biz oraya gelemeyiz
Ağlamayın, ağlamayın.
Abi ben çekmem ama.
Yo yo ağlıyorlar şu an, çekmezsin sen zaten, boş ver.
Ben 14. checkpoint'teyim yani.
Yani böyle bir saçmalık niçin var oyunda?
Vaa geçtim lan.
Hangisine geçti lan?
Bak yok, ilki geçti daha.
He?
Bak mavi buraya tek atacağım.
İkinciyi geçti.
Mavi izle abi izle abi tek atacağım.
Burak abi bir şey diyeceğim. Şey yapmayı denesene yukarıda, aynen oradan öyle.
Oğlum bura
Lan sinirleniyor.
Yukarı çık. Bak yukarı çık abi. Oradan şey yap.
Tek bakayım claim'ini.
Biraz vur yani yukarı.
Yok oğlum kapatmışlar yukarıyı, nereye çıkıyor?
Yukarıya vursun abi. Dön, belki şey olur. Kalkar falan ayağa. Aracı. Neyse abi sen ne yapıyorsun ya?
Biraz yani öyle bir saçmalık niçin var ya orada. Öyle bir saçmalık niçin var orada. Sona gelmişim anasını satayım ya.
Yapan harbi böyle hani şey yapmış. Hani geçilsin ama geçen de çok zor geçsin yapmış yani.
Aynen bir palyaço varmış değil mi?
Yaptığım hareketlere bak bak.
Abi engelli.
Emir abi bir hikayeni atır mısın ya?
Mavi sen kurdun değil mi bu map'i?
Lan yok.
Hayır hayır.
Kim kurdu?
Ne bileyim.
Ne güzel.
Mavi
Mavi map kursak yok yani.
Abi ben denemedim ki map'i. Çok kolay gözüküyordu başta.
Bayağı.
Bayağı ama.
Mavi zararsın ama.
Nereden baktım merak ederim çok.
<laughs> Abi cidden çok kolay gözüküyordu ya.
Neyi mesela? Hangi taraftan kolay gözüküyor?
Görünüşü. <laughs>
Ha, görünüşü.
Burak abi aklıma fikir geldi abi.
Ne geldi?
Şimdi biz herkes bir anda Alt F4 atsa sen birinci olarak biz seni kabul etsek nasıl olur abi? Bence video çok güzel olur.
Olmaz.
Vallahi birinci benim de Burak abi ikinci olur. <laughs>
Bak.
Ben de iki, yo ben ikiyim lan. Ben de doğru ikiyiz.
Arkadaşlar bitecek bu. Bitecek bu.
Sasuke sana
Bizi bitirir bu arada.
Burak abi bir şey diyeceğim.
Espri yapayım mı o zaman?
Ha.
Komik mi?
Ama 2 saat sürer.
Abi bundan sonra silindir var. Orada alt F4 koyacağız sen.
Komik o.
Tamam komik. Çok iyi GTA oynuyorsun.
Aa.
Komik değil lan.
<laughs> Komik değildi diyor adam.
Burak abi burası kolay geçersin ya.
Bayağı tekza.
Kenardan yap. Abi cidden kolay burası. Cidden en kolay yer burası.
Aynen.
Bas şimdi abi. Aynen.
Sasuke sana buradaki kadroyu anlatayım mı?
Kim?
Wallride'daki. Ben, No Pain, Waffen, Kaja.
Bu Wallride'ı nasıl hala daha geçemezsiniz?
Yemin et.
Yemin ederim.
Harbi oraya geçin artık lan.
Kayıp duruyor. Sonda kayıyorum bir de.
Tamam çok hızlı gitmeniz lazım çünkü.
Abi ben otobüsün üstüne geldim. Otobüsün üstüne beni attı slow'a alıp.
O otobüsün firmasının anasının.
Ne diyorsun lan?
Onun
Belki anası öldü.
Oğlum ne yapayım burada mesela ben Tekza?
Düştüğüm yere mesela.
O benim düştüğüm yere bak.
Ne yapabilirim?
Aynı yerde düştük.
Abi hiç bilmiyorum ya.
Lan düzel.
Geri geri denedim Burak.
Bana geçiyorsun abi.
Hayır.
Gel Cio.
Geri geri mi deneyim orada?
Sasuke ben geçtim lan Wallride'ı.
Ciddi misin?
Şansa geçtin değil mi?
Burak'ın mental kaybolmuş.
Açık açık söyle.
Benim yok mentalcici mentalcici.
şansa mı geçtin?
Yo.
Geçemedi oğlum burada.
Ben şansa geçtim mesela. Sen nasıl geçtin?
Bir dakika. Allah çarpsın geçtim.
Ciddi misin?
Allah
Tamam.
Alt F4 atarım.
Seviyor da düşmesin sonra.
Tamam birazdan ya izle izle şimdi şeyi. No Pain'in birazdan şeyi izle sen.
No Pain sizin yanınıza gelecek abi bu arada biliyor musun?
Hayır hayır spirali izle sen spirali.
Ben de geçiyorum oh be.
No pain bak burayı imkan mümkünatı yok geçemezsin.
Yemin edin.
Hayır hayır No Pain spirale bak ancak no gelir aslında No Pain gelir lan. W'ye basarak gelir.
Değil mi bir şekilde?
No Pain gözünü kapat W'ye bas.
Yani speed'e çarpar bir şey yapar speed onu checkpoint gelir.
Ya
Değil mi? Checkpoint bir şekilde onu bulurum.
senin var ya. Senin bekle bekle sen.
Cihat abi nereye geldin ya?
<laughs> Aa, beyin olmayan var.
Geri geri mi Gio?
Abi direkt bas geç ya burayı.
Kanka bir dene diye dedim
Aa doğru oyunu salmış lan.
Geri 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 deneme bu arada.
ben.
Olmuyor.
Doğru dene lan, pes etmek bize yakışmaz lan.
Arabayı düz düşür, kontrol edersin en azından.
Başka ne yapar Cio abi?
Böyle iyi mi? İyi gibi.
Neyi Sasuke abi? Abicim GTA'ya gel GTA'ya.
Dur.
Abi toparlarsın toparlarsın toparlarsın.
Aman
Toparla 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 toparla.
Bak oldu, gördün mü geri geri?
<laughs> Aynen aynen Gio.
Anana.
Her zaman bir yol var.
<laughs> Ulan.
Abi şimdi senin sıkıntılı yerlere geldik. Bir de biliyor musun? Burası cidden zor.
Burada ne yapıyorum?
Şimdi daha kötü günler bekliyor Burak.
Hayır sen 3'e geçtim 3'e geçtim.
Evet.
Tekza ne yapacağım?
Oğlum 4'e geçeceksin, ne yapacaksın?
Aha ilk kez kolay checkpoint verdi lan.
Tam nasıl geçeceğim oğlum?
Diyeceğim abi.
Kolay checkpoint verdi.
Oğlum normal geçeceksin orayı.
Zor değil değil mi?
Kardeşim kolay checkpoint verdi.
Yok zor değil de o.
Abi burada çok tilt olacak.
Ne var ki burada?
Hadi!
Seninki abi.
Geçemedim.
Döneceksin döneceksin. Burada dön. Dönerek Dönerek çık abi.
Nasıl dön?
Bak görüyor musun indiri?
Gere gere.
Ha tamam hallederim ben. İzle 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 izle.
He abi, Aynen bak göreceğim şimdi
İzle teki izle izle teki izle teki. Lan nereye gidiyorum
Oraya tek atarsın abi. Birinci okey. Ama diğer
Ne yapayım gel gel. Ne yapayım?
Bankayı.
Dur. Kadar
önemli olan diğer abi.
Aa ben durdum.
Bu ne?
Ne yapayım gel gel.
Orada ne vardı? Piksel mi vardı orada? Ne vardı orada?
Havaya çarptın o.
<laughs> Orada bir sıkıntı var abi.
Ya hay
Yavaş abi yavaş. Yine,
Tamam sen bir rahat ol. Sen bir rahat ol.
Bakalım 3'e geçebileceğim ben. Onu merak ediyorum. Sasuke 40 saatte çözemedi orayı.
Lan ne oluyor araba sana, ne oluyor?
Yavaş git abi.
Oha dur. Ay saçmalama.
Hayvan gibi şey
Atla atlayamam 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 atlayamam.
Geçti mi canım?
Ya biliyor musun? Burada geri başlatıyor bazen.
Hakkım haram olsun Vafın, haberin olsun.
Hakkını. Seni oraya geçirmem ha, gelirim geri.
Dur dur.
Aa sen oraya geçtin, Vafın mı engelledi seni?
Hayır. Ben bir şey yapmadım.
Evet öyle bir şey yaptın sen bu arada.
Evet senin ha. Bayağı yavaş atmam lazımmış.
Mavi halen burada mısın?
Sasuke benim kaldığım yere bak Allah için ya.
Mavi niye böylesin? Ben burayı bu arada üçüncüde geçtim Mavi.
Ben iki
Aa, evet.
Sus lan. Allah hep
Adamın ağzını ökken ben lan.
Abi hep Sasuke yüzünden ya.
Evet, siz de yapıyorsunuz ha.
Burak burada yaptığın şeyi, burada yaptığın, o demince atladığın gibi burada da yapacaksın.
Burası farklı işte. Burası ters atlamak zorundasın.
Oraya geçemiyor abi öyle.
Deneme yanılmaya harbiden.
Benden bu kadar.
Sasuke izliyor
saat olmuş.
Aha.
Neresi abi?
Burada daha erken
Oradan değil abi, diğer taraftan. Soldan git.
Nasıl diğerden lan?
soldan.
Buradan mı?
Abi, Tam dibe yapışıyorsun sen. Hayır hayır, sol tarafa git.
Aa dur dur sana söyleyeyim nasıl geçtim bak.
Böyle mi?
Köşeden, sol köşeden abi.
Tamam, şimdi geri Ay sol lan.
Ne?
Allah Allah. Arabayı şimdi sağ yap.
Direkt böyle mi uçayım geriden? Ha.
Geri aynen böyle.
evet, Buradan böyle uç abi.
Tam böyle hızlıca git, sağ yapacağım bir anda. Tamam bu kadar basit. Ben burayı 4 kere
Ha, bunu da aldım.
Oğlum bunu niye söylemiyorsunuz, adam bir saattir farklı şekilde deniyor.
Evet, Evet.
Nasıl yani?
İnsan salağa yanlış söylüyor.
Ben daha yeni gördüm. Vallahi ben bitirdim, daha yeni gördüm. Tamam sana abi.
Burak bu kadar geçti. Evet.
Allah'tan kolay checkpoint verdi bir iki tane daha.
<laughs>
Hop Sana nasıl gideceğini.
Şimdi?
Ne?
Bak şimdi git. Tamam sağdan git. Bunu geçtikten sonra biraz yavaşla. Yavaşla.
Tamam lan, arada gereksiz checkpointler de verilmiş tamam.
Abi böyle değil işte. Şeyi kullan. D, L, A'yı kullan.
Tamam.
Z'ye bassana bir.
Tamam. Yavaş.
Oğlum sen oyunun başındaki checkpoint'te mi o kadar takıldın?
sakin. Tamam.
Ne oyunun başı be?
Ah lan.
Ya
Tamam burayı geç.
Oyunun başında şey vardı. Bir tane atlama yeri var. Herkes orada takıldı zaten bizimkiler. Geçemedi. Orayı geçtik. Wall ride var. Engelli ve şey. Ne yaparım ben ya?
<laughs>
Engelli ve şey böyle. Bir tane çıkıntılı. O daha da sıkıntı.
Gör abi buraya çıkmayacağım. Bu arada yine sen bilirsin. Buraya çıkma.
Niçin?
Gerek yok. Sağdan gitsene, ben öyle yaptım.
Sağdan nereden lan?
Sasuke sen bu illegali Barış abiden mi öğreniyorsun ya?
Sağdan git, git. Git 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 devam et. Devam et.
Alakası var oğlum, Emir'den öğrendi.
Devam et. Sola dön.
Anasının nikahı.
Yok mu? Aa bak aldın.
Aldı.
Aldın aldın.
Şaka mı oğlum bu?
Ya oğlum beyin işte, bazı yerde beyin la.
Niçin?
Tamam devam et şimdi.
Sasuke aferin lan, benim yolumdan devam böyle.
Eyvallah.
Burada ters dön abi. Burada ters dön.
Hayır, Dur tamam sola atacağım.
Sola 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 kafa atacaksın. Sola. Aa!
Biri ters dönder, biri sola kafa atlar.
Valla ben ters gidiyordum. <laughs> En son.
Harbi. Sola kafa atacaksın. Ters nasıl gideceksin, deli misin? O, bak direkt var ya direğe diyecek.
Oğlum ters oturacaksın oraya işte.
Direğe diyecek bak, anladın mı? Kim ters döndür?
3000 IQ.
3000 IQ.
Gidin hadi.
Allah biri yaksın, Texas zortladı.
Neyse fena zorladı. Şimdi Düzelebilirim.
Tamam burada düzel şimdi arabayı.
Dur.
Ya oğlum Sasuke bu işsizliği yaptın mı harbiden?
Geç.
Neyi?
Sasuke abi yani bir anlamıyorum ben asla ya.
Hayır direkt Barış'ın büyüttüğü ne kadar belli çocuğu.
Direkt falan iyi söylüyor bir de.
Çok belli ya. Direkt illegalde ya. Direkt.
Hayır ben ne yaparım? Ben ne yaparım?
Bak bak.
Burak seni- Seni kim büyüttü bir merak ettim ben şu an.
Benim mental iyi değil kanka şu an.
Neydi bizim şarkımız Sasuke?
Neydi?
Sasuke benim durduğum yere baksana Allah için ya.
Bak.
Şey diyorduk ya.
Gördüm gördüm
Belki birazcık
Dur dur toparlan toparlan toparlan.
Burayı tek yapsana Cihan abi. Tek başına gir oyna yarım saatte.
Yani sen şeyin
Şey oynarsın manyak.
Nopri sana taktiği söylüyorum buranın. Bak birinci şahıs al.
Evet.
Jet abi atıyorum yanına.
spiralde bir inşası al.
Soldan gitmeye çalış. Bak sol full. Fazla da hızlanmana gerek yok. Tamam, sol.
No pain sana sol diyorsa sen sağ yap.
Aptal herif.
Abi sol yaptık. Al işte ya.
Nasıl sol yapmadın ki?
Bırak hadi ya. Sağını solunu bilmiyor abi bu.
Seni izlemeden çıktım ben, hadi git.
Çık.
Aptal gibi takılıyorum.
Bir de trip atıyor.
Sasuke. Allah için be.
Bazı yeteneksiz anlatamam sana. Yani o anlamazsın bile yani.
<laughs> Oğlum bu kadar ağır konuşma
Hala
Lan.
lan Sasuke.
Burak abi ne yapıyorsun?
Abi öyle şey.
Dur dur.
Checkpoint vermedi.
Burak bir daha yapama altı türlü koyarım bak şurada.
Ya bak öyle söylersen olmaz. Daha durmadım bak sayılmaz ha. Al. Tamam. Durma dedim daha sayılmaz o zaman.
Oğlum çok kolay lan bu. Birleşik bir daha.
Gene aynı mı? Evet gene aynı.
Kanka gerilen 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 gerilen.
O kadar bir tilt oldum ki.
Geriden harbiden. Sol yap lan, o diğerine yaklaş.
Buradan gerile.
Tamam şimdi bas.
Ha.
Hop.
Allah Allah. Gidiyor bana iki defa Mevlana gibi dönüyor.
Dur şimdi.
Aa uçacağım.
Anasını avradını.
Ah, böyle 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 düz düz olmaz, böyle düz olmaz.
Çok uçtum kanka, çok uçtum.
Al.
Bak,
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Aldı aldı.
Lan.
Aldım, sıkıntı yok.
Almasa var ya.
Ah.
Tam o kadar da zor değilmiş yani.
Değil miymiş?
Map kolay bu arada.
Onu aldırtmayabilirdi abi bu arada.
Ya abi.
Kolay bu arada.
Zorlardım
Kolay değil.
O bir tek Burak'ın takıldığı yer var ya, ora biraz yorar. Onun dışında iyi.
Kanka orası oranın nesi yoracak diyor. Görmedin mi?
Ki yani başka ihtimal ne bileyim.
Nereye Yo yo, ondan önceki wallride ve spiral zaten. Spiral mesela şu an no pain'in olduğu yer sıkıntı.
Abi çok kötü
Açsana no pain. Allah rızası için ekran açsana bunu.
Açamıyorum ki abi.
Abi yamuk bir yer bekle, aynı yer ha şurası.
Oğlum nereye gidiyorum? Nereye giderim ben? Abi öyle mi?
Açabiliyor musun şu an?
Aa burası aynı yer.
Bakayım.
Lan.
Bitirme kanka oyunu.
Verdim abi.
Bitirme şunu no pain'i izleyeceğim.
Ana.
Veremedim sana.
Düzelt arabayı bro.
Waffle'ın da aynı yerde mi? Bakayım.
Aynen aynen.
Abi sana.
Lan.
Oğlum niye düzeltmedin arabayı?
Benim lan benim lan.
Bu arada baya kolay.
Wallride'da sıkıntı yok. Wallride tamamdı.
Mavi niye bir kere üstten denemiyor lan?
Allah'ım Waffle'ını izlemekle hata yapıyorum şu an.
Waffle sen bir de mavi gör. Tam mavi şey dene, mavi dur, mavi dur, mavi. Mavi dur. Biraz geri yap. Geri yap, hızlanmayı dene biraz. Ha?
Sakin git kanka.
Dene. Tamam.
<laughs>
Kim lan? Ananı avrat çocuğu attı.
Böyle dene mavi bir iki.
Burak gelir gelmez toksiksin ya.
Biraz geri yap, biraz geri yap gel abi. Geri yap, geri yap.
Abi.
Çocuk bir saattir oturuyor orada, kimseye zararı yok.
Geri yapmam, geri yapmam, dur dur. Bu salak gelip beni atacak şimdi. Dur.
<laughs> Doğru.
Burada çekmeyin.
Duvara durayım bari, dur. Burada iyi.
Git bitir kanka.
Hayır, git bitir işte hani.
Dur da.
Bitirsene de ben alt F4 atacağım direkt, hadi hadi seri.
Gerçi şey başlamaz doğru. DNF başlamaz.
Sen bitir, doğru gelir.
Bitir. F4 atacağım başlasın.
Yani zaten
Map'i bitiremeyenler acı çeksin, acı çeksin.
mavinin finişini beklersen çok beklersin.
Kanka mavi yüksek ihtimalle 2 gün oynasa geçemez burayı.
Evet evet.
Harbiden bu arada imkanı yok. doğru diyor Barış abi.
Oğlum çok sıkıntıydı.
<laughs>
Geçemedi de abi geldi.
Mavi alt F4 attı.
Ama bunda gidiyor.
Buff'ın da gitti.
Buff'ın da gitti.
Mavin için.
Helal lan sana mavi.
Mavi.
Oyun attı ha.
Mavi.
Buff'ın var ya en kolay yerdesin ha.
Mavi.
Abi ben geçiyordum ya.
Bu salağı bir daha çağıranın ben.
Kanka oyun attı oyun. Oyun attı oyun.
Aha, aynen.
Bana oyun attı.
Aynen oyun attı aynen.
Abi geç, yemin ederim geçince attım.
Ananı avradını.
Alma abi.
Geldim dur. Ah yeter yeterli. 120 dakika. Geçti 120 dakikası, ne 120 dakikası. Ben sıkıldım. Çok sıkıntılıydı. Oynadığımız herhalde en uzun parkurlardan ikincisiydi bu. İkinci olması lazım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu bir beğeni atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Kaç DNF var onu bir görmedik ama dur. Bir dakika hemen bakalım. Bir dakika. Tegza kesin. O düştü artık, ona hükmü giydirdik. Mami kesin. Ya Sasuke, ben ve Toğra hariç herkes kesin, evet. Geri kalan hepsi DNF. Bol bol DNF. Bir tane dedik ama hepsi DNF olduğu için DNF. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.